İyi akşamlar Türkiye. Bugün otuz Aralık Perşembe. Ana haber bültenimize sizin için seçtiğimiz öne çıkan haber başlıklarıyla başlıyoruz. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, kamu personeli seçme sınavından yüksek puan alan adayların mülakatlarla elenmesiyle ortaya çıkan kriz sonrası gittiği Milli Eğitim Bakanlığı'nda yine içeri alınmadı. Kılıçdaroğlu gitmeden önce bakanlığın kapısına asma kilit vurulması dikkat çekti. Koronavirüsün omikron varyantı dünyada hızla yayılırken Türkiye'de de koronavirüs vakaları son günlerde artmaya başladı. Vaka sayısı iki ay sonra ilk kez otuz binin üzerine çıktı. Son yirmi dört saatte otuz altı bin altı yüz seksen dört kişinin testi pozitif çıkarken yüz kırk iki kişi yaşamını yitirdi. Türkiye İstatistik Kurumu'nun Aralık ayı verilerine göre ekonomik güven endeksi yedi ayın en düşük seviyesini gördü. Ekonomik güven endeksi Kasım ayında doksan dokuz virgül üç iken Aralık ayında yüzde bir virgül sekiz oranında azalarak doksan yedi virgül altı değerine düştü. Türkiye'de yüksek girdi maliyetleri ve üreticinin zarar etmesi yüzünden tarımda önemli kayıplar yaşanıyor. iki bin yirmi bir yılında bir önceki yıla göre tahıllar ve diğer bitkisel ürünlerde üretim yüzde on üç virgül dört azaldı. Baklagillerde ise kayıplar yüzde otuzlara dayandı.
Şimdi de Milli Eğitim Bakanlığı'nın önünde.
Yaşanan adaletsizlikler ve usulsüzlükler karşısında çareyi kurumlara baskın ziyaretler yapmakta bulan C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, kamu personeli seçme sınavından yüksek puan alan adayların mülakatlarla elenmesiyle ortaya çıkan kriz sonrası gittiği Milli Eğitim Bakanlığı'nda yine içeri alınmayarak kapıda kaldı. C H P lideri gece yaptığı açıklamada K P S S mülakatında elenen öğretmenler konusunu görüşmek üzere Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'i ziyaret edeceğini duyurmuştu. Kılıçdaroğlu gitmeden önce bakanlığın kapısına asma kilit vurulması dikkat çekerken TÜİK'in ardından Milli Eğitim Bakanlığı'nın da kapıları Kılıçdaroğlu'na açılmadı. Bakanlık önünde açıklama yapan C H P lideri, şu gördüğünüz binada oturanların yatacak yeri yoktur sözleriyle bakanlığı eleştirdi.
Nerede kul hakkı yeniyorsa, nerede torpil oluyorsa, nerede adam kayırmacılık oluyorsa buna karşı çıkmak benim boynumun borcudur. Daha düne kadar mülakatlarda artı üç, eksi üç aralığında puan verilecektir şeklindeki uygulama neden terk edildi? Kimin talimatıyla terk edildi? TÜGVA'dan, TÜRGEV'den gelen listeler üzerine mi bunlar, bu kararlar alındı?
C H P Genel Başkanı'nın randevu talebini reddeden Bakan Özer ise Anadolu Ajansı'na konuşarak bakanlığımızın kapıları herkese açık. Kamuoyunu yanlış yönlendirerek maksadını aşan emrivaki şekilde yapılacak görüşme talebini karşılamamız beklenmesin dedi.
Küçük yatırımcılar çarpıldı. Kılavuzları doğru değildi.
Kendisine ekonomiye ilişkin sorular sorulduğunda gözlerindeki ışıltıyla cevap vermeye çalışan yeni Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, televizyon televizyon gezerek nasıl iktisattan anlamadığını anlatmayı sürdürüyor.
Bak şimdi sizin gözlerinizden şunu görüyorum. Reytingler iyi geliyor galiba. <laughs>
Yeni ekonomi stratejisinin yol haritasını anlatacağı duyurularak katıldığı bir televizyon programında kendisini talk show programında zanneden Bakan Nebati, döviz kurlarının düşüşüne kendisinin de inanamayarak "lan nasıl" diye tepki verdiğini söyledi.
Yerimde duramıyorum. Kıpır kıpır. <laughs>
Ya ertesi günü bekleseydiniz falan.
Ha, hayır, ay, ben şunu yaptım. Ya arkadaşlar, biz bir şey yaptık mı? <laughs> Yok efendim. Lan nasıl? Harika. Muhteşem bir şey.
Nebati sunucunun ekonomiyle ilişkiniz nedir sorusuna ise zengin bir ailenin çocuğu olduğu yanıtını verirken, üniversitede de iktisada giriş dersi aldığını ve iyi bir inek olduğunu belirtti.
Doğal olarak e, benzin istasyonunuz olur. Şeyseniz. Bir defa çocukluğunuzdan itibaren işin içerisindesiniz. Turizmi bilirim. Çünkü rahmetli babamın oteli vardı. Çok yoğun bir programdı. E, siyaset bilimini de öğrendik. Siyaset sosyolojisini de, iktisadı da, iktisada girişi de.
Ama siz böyle çok hani tırnak içinde inek talebe izlenimi vermiyorsunuz sanki.
İyi bir inektim.
Türkiye'nin enflasyon hariç tüm sorunlarını temizlediğini öne süren Nebati, küçük yatırımcıların iflasından muhalefeti sorumlu tutarken, kurdaki dalgalanmaların köpük olduğunu söyledi.
Bir bakmışsınız ki ondan sonra gitmemeye başlar. Zorlarsanız da gitmemeye başlar zaten.
Peki şu ana kadarki performanstan da memnunum diyorsunuz.
Oo.
Nebati fiyatların düşmemesinden sorumlu tuttuğu satıcıları ise tehdit etti.
Türkiye'de en e, ekonomik anlamda korkulacak yerde maliye olması lazım. Bizi zorlamayın dedim çünkü. Bizi zorlarsanız kötü olur.
Programda sunucu Ahmet Hakan'ın Nebati'ye övgüleri de dikkat çekti.
Ya siz ne hoş sohbet bir insanmışsınız gerçekten. Size söylerler mi bunu? Sizinle böyle oturup çay içelim, kahve içelim, güzel muhabbet edelim.
<laughs> Bu kadar keyifli olduğumu görürlerse. <laughs>
Koronavirüsün omikron varyantı dünyada hızla yayılırken Türkiye'de de koronavirüs vakaları son günlerde artmaya başladı. Vaka sayısı iki ay sonra ilk kez otuz binin üzerine çıktı. Son yirmi dört saatte otuz altı bin altı yüz seksen dört kişinin testi pozitif çıkarken yüz kırk iki kişi yaşamını yitirdi. Perşembe günü yapılan bilim kurulu toplantısının ardından açıklama yapan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, omikron varyantının hızlı bulaşıyor olmasının tedbirlerde değişikliğe sebep olmayacağını söyledi.
Tamamen yerli, yüzde yüz yerli.
Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer ise diğer ülkelerin de okul dışı ortamlarda önlemleri sıkılaştırarak okulları açık tutmaya çalıştığına değinerek yüz yüze eğitime ara verilmeyeceğini belirtti.
Sistem artık Sınıf bazlı bir şekilde ve problem bazlı bir şekilde.
Vakalardaki artışların hızlanmasının ardından gözler yeniden aşı oranlarına döndü. Sağlık Bakanlığı verilerine göre on sekiz yaş üstü nüfusta ikinci doz aşı uygulananların oranı yüzde seksen üç virgül sıfır bir, birinci doz aşı yapılanların oranı yüzde doksan bir virgül altmış iki olarak açıklandı.
Rabbimizin haram kıldığı bir takım davranışları bu yıla başlarken gençler olarak, millet olarak icra etmeye başladık.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın en üst danışma kurulu olan Din İşleri Yüksek Kurulu, yılbaşı yaklaşırken hem eski fetvaları gündeme getirerek hem de yeni açıklamalarla kutlama yapacak yurttaşlara hedef aldı.
Bu yılı karşılarken hakikaten yaygın olarak İslam coğrafyasına bakıyoruz. Hep üzün, üzüleceğimiz şeyler var.
Diyanet T V'de yayımlanan Diyanet'e Soralım isimli programda yılbaşı bağlantılı sorulara yanıt verildi. Bu yanıtlar Din İşleri Yüksek Kurulu'nun sosyal medya hesabından da belli aralıklarla yayımlandı.
Ağaçların kesilmesi, çamların kesilmesi, bir cins hayvanın özellikle yapılma. İşte bunlar bizim hakikaten geleneklerimizde olmayan şeyler.
Bizim kültürümüzün şeyi değil, değil mi hocam?
Yılbaşı pastası yapılmasının İslam'a yakışmadığını savunan Diyanet, daha sonra piyangonun kumar kapsamında olduğu için helal olmadığını belirtti. İçki içmenin yanı sıra satmanın ve aracılık yapmanın da haram olduğu söylendi.
Çekilişler, bunun adına piyango deyin, loto deyin. Bunların hepsi nedir? Kumar kapsamındadır.
Bütçesi yurttaşların vergilerinden oluşan Diyanet'in hedef göstermesiyle gericiliğin sivil ayağı da harekete geçti. İsmail Ağa cemaatine yakınlığıyla bilinen Sıla Vakfı'nın üyeleri İzmir'de yeni yıl kutlamalarına karşı bildiri dağıttı.
Diyorlar bunlar böyle bir itikatta, bunların kutlaması, bunların eğlencesidir. Müslümanlara yakışmaz diyoruz.
Bildiride yer alan, dünyayı kan gölüne çeviren Hristiyanların geleneği olan yılbaşını kutlamıyoruz. Çünkü biz Müslümanız ifadeleri dikkat çekti.
Müslümanın yılbaşı Muharrem bir. O yüzden bunu bilelim. O güne hiç tabi olmayalım, muhatap olmayalım.
Zamlardan sonra ekmek fiyatları üç buçuk liraya kadar dayandı. Büyükşehir belediyelerin halk ekmek fabrikaları ekmeğe zam yapmadı, bir virgül yirmi beş liradan satmaya devam etti. Böyle olunca halk ekmek büfeleri önünde metrelerce kuyruklar oluştu. Uzun kuyruklar iktidar ve C H P'li belediyeler arasında siyasi tartışmalara neden olurken, ekmek satış rakamları krizin geldiği boyutu ortaya koydu. Ankara'da Temmuz ayında yaklaşık on iki milyon ekmek satışı yapılırken Kasım ayı satış rakamı yaklaşık yüzde elli artışla on sekiz milyonu buldu. İstanbul'da da satışlar dört ayda on yedi virgül bir milyondan yirmi sekiz virgül beş milyona yükseldi. Bu ay ise on dokuz Aralık gününe kadar satılan halk ekmek sayısı yirmi iki milyon yedi yüz elli dört bin oldu.
Türkiye İstatistik Kurumu'nun Aralık ayı verilerine göre ekonomik güven endeksi yedi ayın en düşük seviyesini gördü. Ekonomik güven endeksi Kasım ayında doksan dokuz virgül üç iken Aralık ayında yüzde bir nokta sekiz oranında azalarak doksan yedi virgül altı değerine düştü. Tüketici güven endeksi bir önceki aya göre Aralık ayında yüzde üç virgül bir oranında azalarak altmış sekiz virgül dokuz değerini, reel kesim güven endeksi yüzde bir virgül yedi oranında azalarak yüz on nokta bir değerini, hizmet sektörü güven endeksi yüzde sıfır virgül beş oranında azalarak yüz on sekiz virgül sekiz değerini, perakende ticaret sektörü güven endeksi yüzde sıfır virgül dört oranında azalarak yüz yirmi bir virgül beş değerini ve inşaat sektörü güven endeksi yüzde üç virgül dokuz oranında azalarak doksan değerini aldı. Türkiye'de yüksek girdi maliyetleri ve üreticinin zarar etmesi yüzünden tarımda önemli kayıplar yaşanıyor. iki bin yirmi bir yılında bir önceki yıla göre tahıllar ve diğer bitkisel ürünlerde üretim yüzde on üç virgül dört azaldı. Tahıl ürünleri üretim miktarları iki bin yirmi bir yılında bir önceki yıla göre yüzde on dört virgül üç oranında azalarak yaklaşık otuz bir virgül dokuz milyon ton oldu. Bir önceki yıla göre buğday üretimi yüzde on üç virgül dokuz oranında azalarak yaklaşık on yedi virgül yedi milyon ton, arpa üretimi yüzde otuz virgül yedi oranında azalarak yaklaşık beş nokta sekiz milyon ton, çavdar üretimi yüzde otuz iki virgül dört oranında azalarak iki yüz bin ton, yulaf üretimi yüzde on iki virgül iki oranında azalarak iki yüz yetmiş altı bin ton olarak gerçekleşti. Baklagillerin önemli ürünlerinden nohut üretimi yüzde yirmi dört virgül altı oranında azalarak dört yüz yetmiş beş bin ton, kırmızı mercimek yüzde otuz virgül altı oranında azalarak iki yüz yirmi sekiz bin ton, yumru bitkilerden patates ise yüzde bir virgül dokuz oranında azalarak beş nokta bir milyon ton oldu. Tütün üretimi yüzde yedi virgül yedi oranında azalarak yetmiş üç bin ton, şeker pancarı üretimi ise yüzde yirmi virgül yedi oranında azalarak yaklaşık on sekiz virgül üç milyon ton olarak gerçekleşti.
Avrupa'da koronavirüs salgınındaki vaka sayılarında artış devam ediyor. Kıtada vaka sayısında rekor kıran en son ülkeler İsviçre ve Yunanistan oldu. İsviçre Sağlık Bakanlığı verilerine göre ülke genelinde son yirmi dört saatte on yedi bin altı yüz otuz dört yeni vaka tespit edilirken günlük vaka sayısında rekor seviyeye ulaşıldı. Yunanistan'da ise son yirmi dört saatte yirmi sekiz bin sekiz yüz yirmi sekiz yeni kovid on dokuz vakası tespit edilirken günlük vaka sayısında rekor kırıldı.
You need to stop the chains of transmission. You need to engage with
Öte yandan A B D Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi ülkede artan vakalarla birlikte dört yolcu gemisini daha gözlem altında tuttuklarını açıkladı. Ülkede gözlem altında olan gemi sayısı seksen sekize yükseldi.
Have crew members that have been quarantined for much longer than fourteen days.
İngiltere Sağlık Güvenliği Ajansı ise ülkede vakaların yüzde doksanından fazlasının omikron kaynaklı olduğunu açıkladı. Kovid on dokuz vaka sayılarında artış yaşanan Suudi Arabistan'da kapalı ve açık tüm mekanlarda maske ve mesafe kuralı yeniden getirilirken kurala uymayanlar hakkında cezai işlem yapılacağı açıklandı. Mekke'deki Umre ve hac ziyaretçileri için de maske ve sosyal mesafe kuralı geçerli olacak. Öte yandan Meksika İlaç Kurumu COFEPRIS, Küba'nın kovid on dokuza karşı geliştirdiği Abdala aşısına acil kullanım onayı verdi.
Olvidar que las evidencias señalan la necesidad de la administración de una dosis de.
Rusya ile Batı arasında süren Ukrayna gerilimine ilişkin Almanya'dan açıklama geldi. Almanya hükümeti sözcüsü Wolfgang Buchner, taraflar arasındaki gerilimi düşürmek amacıyla Berlin'in Moskova ile görüşeceğini açıkladı.
Welle der Corona-Pandemie in ihrer Dynamik etwas zu bremsen.
Büchner, Başbakan Olaf Scholz'un dış siyaset danışmanı Jens Plötner'le Rusya'nın Ukrayna baş müzakerecisi Dimitri Kozak'ın görüşme yapacağını duyurdu.
I will concentrate on what we can actually do.
Ukrayna gündemine ilişkin birçok diplomatik inisiyatifin mevcut olduğuna işaret eden Büchner, Normandiya formatını yeniden önemli hale getirmeyi hedeflediklerini söyledi.
Так сказать, имеются в политической сфере, связанные с Приднестровьем.
Öte yandan Avrupa Birliği Dışişleri ve Güvenlik Politikaları Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Rusya'nın NATO'nun doğuya doğru genişlemesinin durdurulması talebinin kabul edilemez olduğunu söyledi.
Not long after their bilateral visit,
Moskova'nın A B D ve NATO ile yapacağı güvenlik görüşmelerine Avrupa Birliği'nin de dahil olması gerektiğini savunan Borrell, Avrupa'da güvenlik inşasının muhatabı yalnızca A B D ve Rusya değil, buna dair alınacak kararlarda bir izleyici konumunda olamayız dedi.
the brief of Us on his her visit.
A B D ile on Ocak'ta yapılacak görüşmeye ilişkin konuşan Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova ise görüşmede güçlü bir güvenlik garantisi almak için çabalayacaklarını söyledi.
It is necessary to admit that COVID nineteen has changed.
Görüşmenin iki ülkenin Dışişleri Bakanı yardımcıları öncülüğünde yapılacağını belirten Zaharova, görüşme tarihinin kesinleştiğini dile getirdi.
Just samples, examples. Just give me some example.
A B D Başkanı Joe Biden da Ukrayna gerilimini azaltmak amacıyla bugün Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le telefonda görüşecek.
Good to see you again.
Iran nuclear talks aimed at reviving the twenty fifteen nuclear.
Nükleer anlaşmaya geri dönülmesi için yapılan Viyana görüşmelerinin Rusya temsilcisi Mihail Ulyanov, İran'a götürülecek teklif için Moskova ile Washington'ın ortak hareket ettiğini söyledi.
В сфере контроля над вооружениями и разоружения.
Twitter hesabından açıklama yapan Ulyanov, Rus ve A B D'li delegelerin yakın teması ve koordinasyonu anlaşmanın yeniden tesisi için önemli bir ön koşul ifadelerini kullandı.
Said on Friday that Iran was serious about the upcoming nuclear talks and wants.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko, Rusya'da yaptıkları diplomatik görüşmenin ardından buz hokeyi maçına çıktı. Sankt Petersburg kentinde oynanan maçta Putin on bir, Lukashenko bir numaralı formayla aynı takımda yer aldı. Lukashenko'nun oğlu Nikolay Lukashenko'nun da oynadığı maçta ünlü Rus hokey oyuncuları da forma giydi.